Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Günaydın. Güzel bir gün diliyorum. Sağlığınız, sıhhatiniz, huzurunuz bol olsun arkadaşlar. Tüm güzellikler bizi bulsun diyelim. Bakalım bugünkü kahve falımızda niyetlerinizle alakalı neler çıkmış? Nasıl bir falımız var? Oh! Bu hanede nedir arkadaşlar? Üst üste üst üste üst üste. Hemen hane ikili ilişkiler diyorum. Aslında biraz geçmişten bahsedeceğim ve sonrası için gelecekle alakalı neler var onları da anlatmaya çalışacağım. Ya burada aslında ne görseli var biliyor musunuz? Sanki yuva üstüne yuva kurulmuş gibi bir görsel var. Yani üç kişi üstünde üç kişi üstünde iki kişi. Ya da şöyle bir şey mi acaba? Ee, evli bir çift. Aile apartmanında oturuyorsunuz gibi. Katlarda aileler varmış gibi bir görsel var. Şimdi burada bir aile, burada bir aile, burada bir aile gibi. En son evli çift çocuk bekliyor görselleri de var. Hani sanki böyle bir aile apartmanı ama aile apartmanında ya da aile konularıyla alakalı kademe kademe karışık karışık konular var. Her birinin farklı bir alanı. Mesela en altta oturanın çenesi çok düşük görselleri var. Çok fazla konuşuyor görselleri var. Ee, ve biraz da aslında tek başına kalma, kapalı kapalı kalma, çok fazla e, hem çok konuşup hem de biraz aileden uzak durma gibi özellikleri olabilir. Böyle bir üst kata baktığım zaman uzak memleketten gelmiş bir kişi gibi görünüyor. Bir üst, yani burada en yakın biz oluyoruz zaten. Bir e, çift ama fikirsel anlamda bazı konularda anlaşmazlıklar yaşıyorlar. Bulundukları alanda çok da mutlu değil görselleri var. Şimdi aslında ana hat bu ama niyetlerimiz kolektif olduğu için burada haneniz ya da ilişkinizle alakalı kademe kademe çözülmesi gereken konular var. Bir şeylerin oturması lazım. Temelin boşta olduğu aslında konuşulmamış konulardan dolayı sıkıntı yaşadığınız, içindekini, iç, için, içim konuşamadım, içinizdekini karşı tarafa net olarak anlatamadığınız bazı durumlar yaşıyor olabilirsiniz ya da karşınızdaki kişi bu tarz konular yaşıyor olabilir. Bundan dolayı da sıkışık bir döngü içerisinde kendinizi akışa, akışa bırakmış ama bir taraftan da kafanızı uzatmış, ileride neler olacak diye düşünür çıkıyorsunuz. Bir de bu arada elinizde bir balta var. Yani bu balta aslında bir şeyleri kesip koparmak. Şimdi e, hani bulunduğunuz alandan çıkmak, bulunduğunuz ilişkiden çıkmak hani gibi gibi konuları önümüze getirebilir. Önümüzdeki süreç nelere gebe sorusunun cevabı arkadaşlar şurada. Şimdi burada bakın bir kırk ayak görselinde bir kişi görünüyor. Karşısında da bulunduğu alanda çevresi kişilerle sarılmış bir kişi.
Ailesi mi dersiniz, arkadaşları mı dersiniz? Siz önünde durmuş konu, mevzu, kişiler o kadar karışık çıkıyorsunuz ki sanki elinizle bu konuları onun gözüne gözüne koyuyorsunuz. Yani bu aslında anlatmaya çalıştığınız şeylerde karşınızdaki kişi çevrenin çok etkisinde kalıyormuş gibi bir görsel bu. Ve bu görselde siz defalarca hiç durmadan aynı konu ve meseleleri çözmek için emek harcamış görsellerinde çıkıyorsunuz. Ama durum biraz değişmeye başlamış görselleri de var. Nasıl değişmeye başlamış? Çünkü sizin arkanızda iki kişi var. Bu iki kişi ya arkadaş ya dost ya anne baba, öyle söyleyeyim. Bu kişiler size biraz mesafeliler, yani uzakta oturuyor olabilirler. Ama bu kişilerin aklı, fikri, ruhu sizde. Yakın zaman demeyeceğim burada. Önümüzdeki süreçte diyeceğim. Çok bir zaman skalası yok çünkü bugünkü falımızda. Konuştuğunuz konular ya da mevzularda bazı e, meseleleri çözmek adına tekrar tekrar aynı konuları konuşmaya çalışacaksınız. Fakat karşınızdaki kişi anlamadığında bu iki kişiden destek alarak bir yola gidiyorsunuz arkadaşlar. Burada çünkü o kadar fazla konuşma, görüşme ve buna rağmen çözülmeyen konular var ki sanki uçup gitmek isteyeceksiniz ama bekliyorsunuz. Beklediğiniz süre içerisinde bu uzakta olan akraba ya da arkadaşlarla iletişiminiz var. Sonrasında bir arabaya binmiş yola çıkıyor görselleriniz var. Bu aslında bu konuları, bu mevzuları da arkada bırakacağınız boş bir alanı da ifade edebilir. Kendinizi dinlemek adına ayrılığı da ifade edebilir arkadaşlar. Ve sonuç olarak bugünkü falımızda aslında mücadele ettiğiniz konularda duran bir alanda tekrar mücadele ederek sonuç alamadığınızı düşündüğünüz bir yerde sanki bavulunuzu almışsınız, ben yoluma sen yoluna der gibi çıkıyorsunuz. Realitesi bu ama ola ki hani diyelim biraz daha naif konuşayım, hadi biraz daha kibar <laughs> konuşayım ya da kötümser davranmayayım. Belki de diyeceksiniz ki ben gidiyorum bir hafta on gün başımı dinleyeceğim, ondan sonra tekrar gelir konuşuruz. Ama bir tek başına çıkış var buradan yani sonuç olarak. İş, para, maddi kaynaklar dediğimiz alanda neler var derseniz yakın zamanda çok güzel bir haberiniz var bir kere. Elinizde kocaman bir ışık tutmuşsunuz, önünüzü aydınlatıyorsunuz. Bu alacağınız bir haber, alacağınız bir para. Önünüzü aydınlatacak ki hilal görselleri var önünüzde. Önünüzü aydınlatacak. Niyetiniz neyse arkadaşlar önünüze engel çıkmıyor, öyle söyleyeyim. Ve yakın zaman içerisinde bir konuşma, bir görüşme, haber, niyetle alakalı neyse çok olumlu bir cevabınız var. Bu olumlu cevapla birlikte de aslında önünüzde genişleyen, rahatlayan bir alan var. Bir şeye daha bakacağım. Para beklentisi, yalnız nota görseli çıkmış.
Geri durduğunuz bir para beklentisi var. Aslında bekliyorsunuz ama yirmisinde olur denen bir konu yirmi dördünde, hani şöyle dört beş gün sekerek elinize de bir para geçer, borcunuzu ödersiniz arkadaşlar. Yalnız burada köpek balığı görsellerinde çıkmış. Hani siz borcunuzu ödüyorsunuz, elinize para geçerek ödüyorsunuz gibi düşünün. Hane ve ilişkilerde temiz bir gözyaşınız var. Fakat bu gözyaşı e, şeyle alakalı arkadaşlar. Hanenizin dışından bir kişiyle alakalı alacağınız bir haber. Akrabalarınız, arkadaşlarınız, sevdiğiniz insanlar olabilir. Dışarıdan bir konu, bir mevzuyla alakalı hanenize güzel haber geliyor. Görselleri var. Ama bugün ana konu dikkat ederseniz sol taraf, yani ilişkiler. Bulunduğunuz alanda sırtınıza aldığınız insan yükleri var bir kere ve bu insan yükleri artık sizin ayaklarınızı yok etmiş. Hani sanki tüketmiş gibi böyle oradan zaman içerisinde kazınmış görsellerinde çıkıyor. Burada önünüze bir ay, bir buçuk ay sonra bir kadın görseli var. Şimdi bu kadın sanki sizi eliyle tutmuş bir tarafa çekmeye çalışıyor. Hani burada ilişkide araya giren bir kadın olarak değerlendirebiliriz bunu. Ama bu kişi size doğru. Hani kız ya da erkek, artık hani cinsiyet vermeyelim burada. Bir bayan araya girecek ve size diyecek ki gel bu tarafa. Çekil bu tarafa. Artık yürüyemiyorsun, artık mücadele edemiyorsun. Bırak. Bakın gene bırak görselleri var. Hatta sizin karşınızdaki kişi sanki bu kadını saçından tutmuş kenara çekmeye çalışıyor. Şimdi zorlayıcı bir kişiyle birlikte olduğunuzu düşünüyorum. Kafasında kuran, ikilemleri olan, çevresindeki insanların lafını akraba ya da aile çok fazla dinleyen bir kişi olarak görünüyor. Burada etki altında, bu etkiler olmasa diyeceksiniz ama bu etkiler bitmez arkadaşlar. Hala daha ileriye dönük olarak bakıyorum. Bir başlangıç kapısı açılmış, orada arkasından onu çekiştiren insanlar var. Yani burada bugün çekin, e, çektiğiniz sıkıntılar, sorunlar ki şurada iki tane çocuk ya da iki kişi görseli var, gene altınızda korumaya çalışıyorsunuz. Bakın kocaman olmuş. Bir beden büyümüş, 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 kocaman olmuş. Önündeki konuları çözmek adına yarım araba görselleri aslında kaçmayı düşünüyorsunuz ya da uzaklaşmayı düşünüyorsunuz. Önünüzde bu kişi engel oluyor ama araya girecek bu kişi bana kalırsa sizin yönünüzü çevirip rahatlayacağınız bir alana, yeni başlangıçlara sizi çevirecek. Bugün maddi kaynaklarınızla alakalı gene aynı görsel var. Tutmuş olduğunuz niyetler arkadaşlar olurunda. Önünüzde ufak tefek sisli puslu alanlar çıksa da güzel cevaplar, güzel konuşmalar, sıkıntı duymayacağınız bir niyet tutmuşsunuz. Balıklar böyle döne döne geliyor. <laughs> Döne döne gelen balık görselleriniz de var. Evet sevgili dostlar, iyi dediğim, güzel dediğim her şey önünüze düşsün. Sağlığımız, sıhhatimiz, keyfimiz tabii ki de bol olsun. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Özel kahve falı ile alakalı telefon numaram beş yüz kırk iki yetmiş yedi altmış altı dokuz yüz on. WhatsApp'tan bana ulaşabilirsiniz. Bir dahaki haftaya demeyelim, yarına kahve falımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.